Merhaba değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda kare ile ilgili soru çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler dilerim. Altı nolu soruda A B C'de kare, D A E üçgen, B E eşit iki santim, D C eşit altı kök iki santim, yukarıdaki verilere göre A E eşit x kaç santimdir? Karede köşegenler birbirini dik ortalar ve aynı zamanda açıortaydır. A C'yi çizelim. Burası dik olur. Şu dört parça birbirine eşit olur. Şu açılar kırk beşer derece. kırk beş, kırk beş, doksandan dolayı doksanın karşısı altı kök iki iken kırk beşin karşısı altıdır. Şu dört parça altışar santim olur. Şurası dik. Şurası sekizdir. Taralı dik üçgende bakın altı sekiz iken A E arası yani x on olur. Doğru cevap A seçeneği. yedi nolu soruda aşağıdaki aşamalar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor. A B C'de karesi çiziliyor. Çizelim. Karesel bölge içinde bir P noktası işaretleniyor. Arkadaşlar karenin içinde bir P noktası işaretleyelim. P B eşit P C olacak şekilde bir P B C üçgeni çiziliyor. P C ve P B'yi çizelim. P C P B'ye eşit. P A eşit C D çiziliyor. P A'yı çizelim. P A D C'ye eşit. Bizden P A D açısı isteniyor. Arkadaşlar X diyelim. İkizkenar üçgende tepeden tabana imlendik mi hem yükseklik hem açıortay hem kenarortaydır. P noktasından B C üzerine dik inelim. Şuralar eşit olur. K K diyelim. Karenin bir kenarı iki K olur. Şu parça da iki. Arkadaşlar şurası iki. P noktasından A B üzerine dik inelim. Şurası dik.
Şurası K iken şu parça K olur. Şu noktaya T diyelim. P A T dik üçgeninde bakın hipotenüs dik kenarın iki katı. Dolayısıyla bu dik üçgen otuz altmış doksan dik üçgenidir. K'nin karşısındaki açı otuz derece olur. Arkadaşlar şu açı doksan. otuzu buradaysa X açısına altmış derece kalır. Doğru yanıt B seçeneği. sekiz nolu soruda yukarıda bir kenar uzunluğu seksen santim olan kare şeklindeki bir masanın üstüne serilen mavi dikdörtgen şeklindeki örtünün bir köşesi masanın A köşesinde, bir köşesi masanın B C kenarındadır. F C eşit yirmi santim olduğuna göre masa yüzeyinin örtülü bölümünün alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bizden istenen A D F E dörtgensel bölgesinin alanı S diyelim. Örtü dikdörtgen şeklindeydi. Arkadaşlar E köşesi doksan derece olur. A B C'de kare. Dolayısıyla dikleri gösterelim. Karenin bir kenarı seksen santim. Şurası yirmi iken şuraya altmış kalır. E C arası X olsun. B E arası seksen eksi X olur. Açı takibi yapalım. Şu açıya alfa, şu açıya beta diyelim. Alfa, beta, dik. Dik, beta, şu açı alfa olur. Dik, alfa, şu açı beta olur. Şu iki dik üçgen açı açıdan dolayı benzer olur. Alttaki dik üçgende alfanın gördüğü yirminin, üstteki dik üçgende alfanın gördüğü seksen eksi x oranı eşittir. Alttaki dik üçgende beta'nın gördüğü x'in, üstteki dik üçgende beta'nın gördüğü seksen oranı içler dışlar çarpımı yapıldığında bin altı yüz eşittir x çarpı seksen eksi x. Buradan x kırk için eşitliğin sağlandığını görürsünüz. Bu durumda x kırka eşit olur. X yerine kırk yazalım. Şurası da kırk olur. Arkadaşlar yukarıdaki dik üçgende bakın seksen ile kırkı çarpıp ikiye böldüğünüzde şu dik üçgenin alanının bin altı yüz olduğunu görürsünüz. Alttaki dik üçgende bakın kırk ile yirmiyi çarpıp ikiye böldüğünüzde alttaki dik üçgenin alanının dört bin olduğunu görürsünüz. Bu durumda A B C D karesinin alanı bakın bin altı yüz artı dört bin, iki bin artı S olur. iki bin artı S eşittir seksenin karesine eşit olur. seksenin karesi altı bin dört yüz. altı bin dört yüzden iki bini çıkardığınızda S dört bin dört yüz olur. Bu durumda doğru cevap E seçeneği. dokuz nolu soruda şekil birde verilen A B C D karesi biçimindeki kağıt E F boyunca kesilerek şekil ikideki gibi E F ile A B kenarı çakışacak biçimde yapıştırılıyor. Arkadaşlar bu da bize E F ile A B'nin eşit olduğunu söyler. D E eşit altı santim, C F eşit iki santim olduğuna göre yeni oluşan şeklin çevresi kaç santim olur? A E arası x olsun. Karenin bir kenarı altı artı x olur. D F arası dört artı x olur. Şurası dik. D E F dik üçgeni kesilip arkadaşlar şuraya yapıştırılıyordu. Şurası dik. Şurası altı iken şu parça altıdır. D F arası dört artı x iken A D üssü arası dört artı x'tir. A B arası altı artı x. Arkadaşlar şurası da altı artı x. E A arası x. F C arası iki. B C arası altı artı x. Arkadaşlar şu dik üçgen, bakın A D üssü B dik üçgeni x eşittir dört için altı, sekiz, on olur. Yazalım. X'e dört verdiğimizde şurası sekiz, şurası on, şurası dört, şurası on, şurası on. Oluşan yeni şeklin çevresi bakın iki, on iki, on altı, yirmi dört, otuz, kırk olur. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. on nolu soruda A B C D karesinde A B üçgeni A etrafında katlandığında B köşesinin yeni yeri P oluyor. D C eşit D P olduğuna göre P E C eşit X kaç derecedir? Arkadaşlar karenin bir kenarı çift çizgiyle gösterilmiş. Diğer kenarları da çift çizgiyle gösterelim. Dikleri gösterelim. A E katlama doğrusu. Diğer deyişle açıortay doğrusudur. Arkadaşlar katlamadan dolayı şu açılar birbirine eşit olur. Şurası dikken şurası dik olur. P E E B'ye eşit. A B A B'ye eşit olur. Arkadaşlar D A P bakın üç kenarı eşit. Dolayısıyla eşkenar üçgen olur. Şu açılar altmışar derece.
Şu açı doksan. altmışı yukarıda. Şuraya otuz derece kalır. on beş on beş paylaşır. doksan on beş. Şu açı yetmiş beş derece olur. Şu açı da yetmiş beş olur. Arkadaşlar doğru açı yüz seksen derece. yetmiş beş yetmiş beş yüz elli. Dolayısıyla x açısına otuz derece kalır. Doğru cevap D seçeneği.